En Hamarat Benim'den haftanın ilk masasından herkese merhabalar sevgili seyirciler. Evet, sizler de gördünüz, mutfakta coşkulu, tempolu bir şekilde yemeklerimizi hazırladık. İlk günü yarışmacımız Ayşegül Hanım ilk günü biraz heyecanlıyla da olsa her şeyini tamamladı.
Evet. Evet, tamamladım.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun şimdiden. Hoş geldiniz hanımlar.
Hoş bulduk.
Teşekkür ediyoruz, hoş bulduk.
Mutfağa.
Hoş bulduk.
Evet, Ayşegül büyük bir heyecanla yorumlarınızı merak ediyor açıkçası.
Aynen.
Yemekler beğenilecek mi? Masa beğenilecek mi?
Evet.
Hepinizde bu stres olacak.
Aynen.
Ellerine sağlık şimdiden.
Şimdi afiyet olsun şimdiden.
Şimdi hazırsan masayla ilgili yorumları merak ediyorum.
Evet. Alalım.
Başlayalım mı yorumlarımıza?
Başlayalım.
Hadi bakalım.
Hazırım.
Ayşegül de kendincesi tabii ki açıklamalarını yapacaktır. Hava Hanım'la başlayalım. Hava Hanımcığım hoş geldiniz tekrardan efendim.
Hoş bulduk.
İlk gün masasını nasıl buldunuz?
Teşekkürler. Biraz sade buldum. Ayrıyeten de bıçağın burada değil bu tarafta olması gerektiğini düşünüyorum.
Bir hızlıca bir düzeltmesini yaparsanız yarışmacımız da görsün neyi yanlış.
Evet.
Tamam. Yani
Bilmiyorum ona göre hala yanlış mı doğru mu da.
şu şekilde olması, benim bildiğim bu şekilde. Bıçak sol tarafta olur ama doğruluğunu bir şey diyemem.
Tamam, o sizin bildiğiniz.
Onun haricinde bardaklar falan çok normal ama çok sade geldi masa bana.
Çok özür dilerim. Ne oldu Sude? Niye güldün? Dur, sıra sana da gelecek. Doğrusunu sen göster Hava Hanım'ınkini de beğenmediysen. Sade buldum dedi ama.
Bence beni yansıttığını düşünüyorum. Bana göre güzel bir masa.
Yani bana göre çok güzel tabak tonlamaları.
Ya belki tamam bıçağı unutmuş olabilirim ama onun dışında yani zevkim
Yani sadelikten kastınız nedir? Onu bir belirtirseniz mesela. Çiçek mi küçük gelmiş?
çok renkli aslında. Nasıl sade geldi size anlamıyorum.
Şöyle zaten tabaklarımız çok güzel. O konuda bir şey demiyorum. Ama çiçeğin daha böyle renk olarak aralarında böyle kırmızılar tabaklara uygun olsun.
Ama o zaman da
Birazcık daha
O zaman da
hiç güzel durmazdı yani masada. Yani
Hava Hanım'ın masa zevki hoşuna gitmedi mi?
bence gitmedi ama bence güzel benim zevkim diye düşünüyorum.
Peki. Çatal bıçağı düzelttiniz. Sude'ye gelmek istiyorum.
düzelttim.
Sude neye güldün? Söyle bakalım açık ve net bir şekilde.
Bıçağa gülmüştür. Neye gülecek Kadir Bey?
Evet, bıçağa güldüm, doğru söylüyor.
Yani neye gülecek?
Ayşegül Hanım'ın dizimine mi güldün? Hava Hanım'ın ben bunu biliyorum demesine mi güldün?
Hayır hayır, Hava Hanım doğru. Ben de öyle biliyorum. Belki de biz de yanlış biliyoruz.
Tamam, siz de sol tarafınızı alın. Bir şey olmaz yani.
Doğru. Ben de Hava Hanım'ın bildiği gibi biliyorum.
Yani doğrusu bu ama benim doğrum da bu.
Ama yani bütün hepsinin burada olduğunu ben ilk defa görüyorum burada.
Böyle fark eder mi? Onu alıp bu tarafa koyarsın. Tamam oldu bitti işte.
O zaman hiç misafir ağırlamanıza gerek yok.
Tamam. Niye yokmuş yani şu yani. Bir şey ama ben böyle de niye bilmiyormuşum, gayet güzel dizdim bence.
İyi de siz daha çatal bıçak dizmeyi bile bilmiyorsunuz ki. Yok, dizememişsiniz.
Neyse siz gününüzde iyi dizersiniz.
Evet, öyle yapacağım.
Sude Hanım.
Yanlış. Katılıyorum.
Neyse artık sizin görüşleriniz.
Geliyorum size de şimdi Nesibe Hanım'ınca. Neyse onların arasında ayrı bir elektrik var. Onu sonra çözeceğim ben.
Evet. Evet.
Sude beni gözüne kestirdi bence. O yüzden bana sataşıyor. Dişli bir rakibim ona göre.
Bence o gözüme kestireceğim kadar büyük bir rakip değil.
Şimdi Nesibe Hanım'a gelelim efendim. Yanlış nedir size göre? Siz düzeltin.
Bıçak.
Oo dur, Nesibe abla farklı bir kurulum yaptı.
Evet.
Yani eksikte tatlı kaşığımız, tatlı çatalımız ya da bıçağımız yok.
<laughs> Onları tatlılarla gelecek.
Ama masada olmak zorunda.
Getireceğim.
Ha, düzen olarak güzel. Çiçek kırmızı olarak uymuş. Büyük biraz.
Ya bana göre büyük masaya göre.
Bence gayet bu masaya göre normal.
Masa küçük çünkü daha büyük masa olmuş olsaydı belki daha şık durabilirdi.
Görüşünü mü kapattı, tabakları mı kapattı?
Yani şimdi bu yemek esnasında kalsa mesela bizim çorbamız ya da yemeğimizle arkadaşınki nasıl onu göremeyeceğim.
Neden büyük geldi sana?
Belki onunki ya şimdi tamam gelecek de bazen fırında biri pişiyor biri pişmiyor.
Ne alakası var arkadaşının yemeğin? Önünüze gelecek ya.
Şimdi kadın boyuna kalkıp kimin böreği yanmış diye mi baksın?
Allah Allah.
Aynen öyle.
Yani.
Zavallı Nesibe ablam, gördün mü?
Yani.
Farklı bir düşünce açısı.
Şöyle, ben ona katılmıyorum. Bence çiçek çok hoş durmuş. Masaya yakışmış.
Ha renk olarak güzel durmuş, sadece büyük.
Teşekkür ederim.
Yok hayır. Mesela sonuçta herkes kendi tabağından sorumlu. Yani herkes kendisi yorumlayacak. O yüzden başkasının tabağını görmeme gerek yok.
Şimdi ben yerken bana çiğ geldi. Sen de pişmiş diyorsun. Ben nasıl hani kalkıp da böyle bakacağım aa seninki pişmiş benimki pişmemiş diye.
İşte görmenize gerek yok.
Yani o kadar abarttığınız kadar da yüksek bir çiçek değil, büyük de değil yani.
Herkes kendi yorumlayacak.
Bir de benim bardağım çok uzakta.
Bence sizin boyunuz kısa olabilir o yüzden.
Ben de onu fark ettim.
Normal standart, Türkiye standartlarında
Minder verebiliriz isterseniz.
Ben de bardağı fark ettim Kadir Bey.
yok. Bardağım çok uzakta.
Ya olabilir.
Yani sanki Nazik Hanım'ın bardağı gibi buradaydı benim bardağım.
<laughs> Ya şimdi şöyle o kadar kusursuz koydum ki hani size de bir malzeme çıksın diye bardağı oraya koydum.
Bu kadar.
Ne bileyim bunu yanlış dizdim.
Allah razı olsun malzeme verdiğin için.
Ay, çok teşekkür ederim.
Yani. <laughs>
Bir de şöyle, bu takımlar eksik miydi? Renkleri çok, hepsinin değişik.
Yo gayet de güzel. Eksik falan da. Eksik falan da değil, bu şekilde
Ya tamamlamak adına mı bu şekilde?
Evet, tamamlamak adına mı yani bu şekilde koydunuz?
görseli böyle. Yo gayet de güzel olduğunu düşünüyorum. Sude'nin tabak yorumunu komik buldum. Çünkü bu benim tarzım ve tarzımı yansıttığı için kullandım. Sude kendince bir şeyler söylemeye çalıştı ve bu benim umurumda olmadı zaten.
Hep rengarenk de hani hiç.
Zaten öyle olması gerekiyor. Benim masam yani.
Böyle saçma sapan.
Rengarenk istiyorum, evet. Yo gayet de güzel.
Ben size bir fikir verebilir miyim?
Saçma sapan, çok özür dilerim.
Evet, buyurun.
Neden saçma sapan dedin Sude?
İyi de renklerin hiç birbiriyle alakası yok ki.
Sude'ye göre ne normal
Yok bu
Herkesin tabağı farklı.
ki?
takımlar böyle satılıyor ama bu şekilde de var takım olarak.
Bilmiyorum, ben ilk defa gördüm. Herkesin tabağı farklı renk.
Bence Sude buraya konuşmak için gelmiş. Saçma saçma sürekli kelimeleri saçma sapan, saçma sapan. Bir de gülüyor. Sadece yaptığı bu, başka bir şey yapmıyor.
Sude genç olduğu için tabakları kendi zevkine göre yorumlamak istedi. Gayet de güzeldi tabakları.
Gençlikle hiçbir alakası yok. Tabak takımları sanki parçalar bozulmuş da oradan tamamlamış gibi duruyordu. Hepsi ayrı renkti. Birbiriyle çok alakasız, uyumsuzdu.
Azımızı çok gör, elimizde bu vardı, kattık karıştırdık mı diyelim, ne istiyor?
Rengarenk.
Kadir Bey, şunu söylemek istiyorum. Mesela şunla sizin tabağınız yer değişmiş olsaydı uyumlama olurdu.
Şey, böyle mi yani?
Yani şu şekilde. Yok, hayır.
Evet.
Ama öyle de olmuyor.
Komple.
Ha, komple.
Böyle bile daha iyi.
Rengarenk olmaz.
Şimdi benim yanımda benim kırmızı, arkadaşın siyah, ikinizin beyaz. O denklemi.
Şimdi siz de tabakların eksik oluşundan dolayı böyle bir takım kurduğumuzu düşünüyor musunuz?
Yo aslında şöyle düşünebilirsiniz.
Hayır, hayır, hayır. Ben sadece dizilim hatası diye görüyorum.
Siz şöyle bakmıyorsunuz ama. Şu ikisi bir, o ikisi bir ve o ikisi bir. Takımlar böyle yani.
Hayır, anlatamadım ben size.
Hani dikkatli bakarsanız anlarsınız.
Şu şekilde koyduğunuz zaman bakın bir kırmızı, bir siyah, iki beyaz.
Peki size göre de saçma sapan olmuş mu? Şimdi Sude bir anda saçma sapan dedi ama.
Yok, ben saçma sapan görmüyorum. Sadece bakış açısı diyorum. Ayşegül Hanım buna dikkat etmemiş diyorum.
Nazik abla nasıl buldun masayı?
Buyurun Kadir. Masa bana da çok sade geldi.
Sanki böyle davet masası değil de böyle bir restoran masası gibi geldi bana.
Restoranlarda çiçek yok bir kere.
Restoran masası.
Hayır, restoran tabakları gibi geldi bana. Hani böyle bir davet yemeği değil de.
Sizin restoran gibi mi mesela?
Aynen bizim restoranda biz bu tabakları kullandık.
Bence restoran göre göre.
Restoranlarda böyle tabak yok.
Hani böyle daha düz olmaması lazım. Ben buna mesela çorbayı bunda yiyeceğim. Ama bunda da mesela sulu normal bir yemek nasıl kaşıklayacağım?
Onda ana yemek gelmeyecek. Siz rahat olun.
Hayır, senin açından demiyorum. Normal ben misafire ben bu sofrayı hazırladım. Bu servisi koydum.
Onu ben ayarladım.
Ben buna hayır, ben bunda çorba yiyeceğim.
Siz canınızı sıkmayın.
Bunda da ben nohutla pilav yiyeceğim.
Sen takma kafana.
Nasıl yiyeceğim nohutu?
Siz kafanıza takmayın.
Ama nohutla pilav yok ki zaten.
Bu masayla kıyaslamıyorum ayrıca.
Ama şimdi bu masayı kıyaslıyoruz
Ben yemeklerime göre
Bu masa
zaten.
ayarladım
Başka masayı
için değil.
zaten tabakları.
kıyaslamıyoruz ki.
Ama ben de senin yemeğine göre bu tabağı beynimde yorum yapamam ki.
Siz tabaklara takılmayın.
Gözlemleyemem. Ben
Onlar...
Ben şimdi anlamadım Nazik abla, sen masayı bıraktın, tabak takımını mı eleştiriyorsun?
misafir için gözle. Evet. Tabak bana çok şey geldi ya.
Normalde bunlar nasıl nohutlu pilav yiyeceğimi mi eleştiriyorsun?
Evet, tabaklar bana çok hani böyle daha küçük böyle restoran demeyeyim de böyle kafe tarzında bir tabak.
Ama nohutlu pilav yok.
E sen az önce dedin ki bizim restoranda bu tabaklar var dedin.
İşte
Peki o zaman restoranda bu tabakta nohutlu pilavı nasıl sunuyorsunuz siz?
biz nohutlu pilav sunmuyoruz
Tamam.
Ne sunuyorsunuz?
sade yok.
Sulu yemek yok mu hiç sizin orada?
Tam
Normal.
E tam bugün burada da sulu yemek yok.
gelecek yemekte de yok zaten.
Yani ben yemeklere göre tabaklar ayarladım.
Ama olduğunu düşün Kadir Bey.
Ama yok, niye düşünelim ki?
Ama şu an yok. Neyi düşünelim?
Ama olduğunu düşün.
Nasrettin Hoca misali.
Olduğu zaman ona göre tabak uygulaması yapıyorlar.
Düşünemeyiz çünkü aynen.
Ama benim açımdan yani bu bir misafir sunumu değil bence tabaklar.
Size göre öyle, bana göre değil.
Ama ya sulu yemek gelirse? Bunun bir de yası var yani, yası var.
Evet.
Sulu yemek gelirse sulu yemeği de burada getiririm.
Aha Ramazan'dayım, Ramazan iftarındayım ya da ağır bir misafirim var.
Ama sulu yemek gelirse ona göre seçerim. Bu beni yansıttığı için bunu seçmek istedim. Nazik abla boş bir eleştiri yapıyor. Dolu bir şey bekledim aslında. O yüzden sabrettim ona. Baktım dolu bir şey söylemiyor. Artık ben de cevabını verdim, geçtim.
Ben asla boş eleştiri yapmam. Hakkı neyse onu veririm.
Nazik Hanım, sabah menüyü size saymıştım ama siz unuttunuz herhalde menümü.
Biliyorum menüyü. Menüye ben dikkat ettim.
Ama menüde kuru fasulye yok. Siz onu anlamıyorsunuz.
Ben de diyorum ki sade senin sen bir davet yeme.
Sen sadece bugünü düşünme, geneli düşün.
Aha, evet, genel olarak.
Geneli düşün. Takımın sulu tabağı eksik alınmış.
Evet, genel olarak.
Bence çorbayı getirsin, biz orada tartışalım bunu.
Bence de.
Tabii ki.
Hadi bakalım. Çorbamızın ismi neydi bu arada?
Bıt bıt bıt.
Bıt bıt çorbası. Herkes kendince dersini çıkarsın. İlk gün Nazik Hanım fikrini ortaya koydu. Ha, önüme böyle gelirse gene eleştiririmdi. Yani kesinlikle sizin dediğinizin mantıklı olduğunu düşünmüyor bu arada.
Biz de ona gidince onun tabaklarını eleştireceğiz. Bakalım onun tabakları nasıl olacak.
Bu eleştiriden sonra da sence Nazik Hanım önümüze böyle bir şekilde sunum çıkarmaz herhalde. Sulu yemek tabağı muhakkak önümüze gelir.
Evet. Ya sulu yemek olmasa bile o tabağı
Gelir değil mi?
Evet, gelir.
bekliyoruz.
Yani sulu yemek olsa da olmasa da o tabak önümüze gelecek.
Evet, o tabak sofrada olması şart.
Değişik bir beklenti ama Nazik Hanım.
Ben katılmıyorum yani.
Ben de katılmıyorum. Bence de kuru kalabalık.
Şimdi herkes aynı şey. Ben mesela kasede çorba içmiyorum. Daha geniş tabakta içiyorum. E şimdi gelmiş ne diyeyim ben geniş tabakta mı istiyorum diyeyim.
Ya şimdi yemek takımlarının bazı çorba kaseleri var şu kadar.
Şimdi burası mı? Ha, evet. Daha evet. Daha büyük.
Bazıları yemek tabağı gibi. Yani bu takım takım değişiyor.
Bu takımınki de bu.
Ama genel olarak misafirler yemek neyse ona göre tabak alıyorlar.
Aynen öyle.
Ha eğer çorba olsaydı da kase gelmeseydi derdik ki çorba var kase nerede?
Ya Kadir Bey
Ama o da Nazik Hanım'ın görüşü. Tabii ki saygı duyuyoruz ona da.
Ama su
Teşekkür ederim.
Sizin görüşünüz. Herkesin
Şöyle.
bence ön plana geçmek için eleştiri yapıyor.
kendince.
Çok mantıklı bir eleştiri değil.
evet.
Boş yere
Ha,
Hiç de
Evet.
bir tabağa.
mantık konusunda bir şey diyemem.
Mantıklı değil. Sulu yemek olsaydı
Sadece saygı duyuyorum.
evet.
katılmıştık ama sulu yemek
Bence de sadece eleştirmek için eleştiriyor
Hiç
olmadığı için ben
şu an.
asla asla öne çıkmak için bu eleştirmeyi
katılmıyorum Nazik Hanım'a.
İlginç bir şeyler söyleyeyim de böyle dikkat çekeyim
yapmadım.
Bence kesinlikle
istiyorsun.
Asla Kadir Bey.
öyle yapıyor.
Asla öyle düşünmüyorum. Benim de ön plana çıkmak gibi bir amacım yok. Asla Kadir Bey. Benim yani dimdirek görüşüm o.
Hayatınızda hiç böyle bir yorumla karşılaştınız mı?
Hayatımda duyduğum en saçma yorum. Kadın bahane bulamadı sofra düzenime. Herkes yorumunu yaptı. Ona da bir şey kalmayınca tabaklarıma taktı.
Sanki biraz öne çıkmaya çalışıyor gibi. Ne dersiniz?
Bence de öne çıkmaya çalışıyor. Ama böyle çıkamaz bence. Biraz daha çalışması lazım Nazik Hanım'ın. Bakalım onun gününde ne olacak?
Nazik Hanım'ın her şey garip garip yorumlar yapacak diye bir korkunuz var mı?
Yaparsa cevabını alır ya. Nazik Hanım beni gelinleriyle karıştırdı muhtemelen. Ben gelinlerine benzemem yani. O gelinler ne yapsın atarını giderini.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.